kişi sevdiğiyle beraber olur. Sual, ahirette kişi sevdikleriyle beraber olacağına göre, bir kimse hem cennete gidecek iyileri, hem de cehenneme gidecek kötüleri severse nereye gider? Cevap, İyi ile kötüyü sevmek, temizle pisliği karıştırmak demektir. Karışım pis olur. Bir kimse hem Peygamber Efendimiz'i hem de Ebu Cehl'in itikadını sevse, cehenneme gider. Allah ve Resulünü seviyorum diyen bir zata, Peygamber Efendimiz buyurdu ki, kıyamette sevdiklerinle beraber olursun. Alimler kişi sevdiğiyle beraber olur hadisi şerifini şöyle açıklıyor. Bir kimse, salih bir mümini sever, onun gibi itikada sahip olup, onun gibi amel işlemeye gayret eder, Allah dostlarını dost, Allah düşmanlarını da düşman bilirse, Ahirette sevdiği kimseyle birlikte cennette olur. Bir kimse de hem Müslümanları hem de gayrimüslimleri sever, gayrimüslimlerin itikatlarını beğenirse, gayrimüslimlerle birlikte cehenneme gider. Kişi sevdiğiyle birlikte olur demek, sevdiği kimsenin derecesine kavuşur demek değildir. Fakat iyileri sevdiği için cennette onlarla birlikte olur. Herkes imanının parlaklığına kuvvetine göre farklı derecelerde bulunur. Ahirette iyilerle beraber olabilmek için dünyada da onlarla beraber olmak, onları sevmek, onların yolundan gitmek gerekir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, arşın etrafında nurdan kürsülerle nur gibi parlayan zatlar bulunur. Peygamberler ve şehitler bunlara imrenir. Bunlar Allah için birbirini seven, Allah için buluşan Allah için birbirini ziyaret edenlerdir. Allahü Teala buyurur ki: Benim için birbirini ziyaret eden sevgimi kazanır. Benim için birbirini seven sevgime mazhar olur. Benim için veren sevgimi hak eder. Benim için birbirine yardım eden muhabbetimi kazanır. Allahü Teala kıyamette buyurur ki: Benim azametim için birbirini sevenleri hiçbir himayenin bulunmadığı bugün Rahmetim altında himaye ederim. Allah için dost olan kimseyi Allahü Teala cennette hiçbir ameliyle ulaşamayacağı yüksek dereceye yükseltir. Birbirini Allah için seven iki kişinin Allah katında en kıymetlisi arkadaşını daha çok sevendir. İsa Aleyhisselam Allah düşmanlarına buz ederek Allahü Teala'nın sevgisini kazanın. Onlardan uzaklaşarak Allah'a yaklaşın. Onlara kızarak Allah'ın sevgisini arayın. Gördüğünüz zaman Allahü Teala'yı hatırlatan, sözüyle iyiliklerinizi artıran ve sizi iyiliğe teşvik edenlerle arkadaşlık ediniz buyurdu. Allahü Teala Musa Aleyhisselam'a, herhangi bir arkadaşın seni benim sevgime teşvik etmezse o senin düşmanındır buyurdu. Davud Aleyhisselam'a da kendine dostlara beni sevmekte sana uymayanlarla arkadaşlık etme. Çünkü onlar senin düşmanındır. Kalbini karartır ve seni benden uzaklaştırmaya çalışır buyurdu. Allahü Teala benim için birbirini seven, benim için toplanıp dağılan, benim için birbirini ziyaret eden, benim için birbirine yedirip içiren kimseleri severim buyurdu. Kıyamette arşın gölgesinde bulunacak yedi sınıf kimseden birisi de Allah için birbirini seven, Allah için toplanıp, Allah için dağılan kimselerdir. Sual, Allahü Teala'yı sevenin ne yapması gerekir? Cevap, Allah'ı sevenin, O'nun sevdiklerini de sevmesi, düşmanlarını sevmemesi gerekir. O'nun Resulünü ve yakınlarını da sevmesi gerekir. Resulullah Efendimiz'e yakın olmak üç türlüdür. 1- Evlat ve akrabası, radıyallahu teala anhüm ecmain. 2. Zevceleri radıyallahu teala anhüm ecmain. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de neseple yakınlığı nikahla yakınlıkla birlikte zikretmektedir. 3. Eshabı radıyallahu teala anhüm ecmain. Ona yardıma koşmuşlar. Ona yardım için canlarını feda etmişlerdir. Bu yakınlık her yakınlıktan daha üstündür. Bütün müminleri de sevmek gerekir. Müminin günah işlemesi sevilmez. Fakat günahkar olsa da kendisi sevilir. Kâfirleri sevmemek farzdır. Bunu emreden ayet-i kerimeler çoktur. Allahü Teala'yı seven ondan gelen her şeye rıza gösterir. Onun kazasına rıza en büyük makamdır. Peygamber Efendimiz bir kavme imanlarının alametini sordu. Onlar da belaya sabreder, nimete şükrederiz, kazaya razı oluruz diye cevap verdiler. Peygamber Efendimiz onları tasdik etti. Allahü Teala'nın rızasını talep eden kimse, onun işinden razı olmalıdır. Rabbimizin her işinden razı ol ve onun razı olacağı işleri yap. Kavmi Musa aleyhisselama, Allahü Teala neden razıysa onu yapalım dediler. Vahiy geldi. Cenab-ı Hak, benden razı olun, sizden razı olayım buyurdu. Allah'tan razı olan kimse, onun bütün emirlerine uyar ve yasakladığı her şeyden kaçar. Allah'ın takdirine razı olur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Kıyamette ümmetimden bir kısmı uçarak cennete giderken, melekler derler ki, hesabınız görüldü mü? ameliniz tartıldı mı? Sıratı gördünüz mü? Hayır, hiçbirisini görmedik. Siz kimsiniz? Biz Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetiyiz. Ne amel işlediğinizde böyle büyük ihsana kavuştunuz? Bizim iki hasletimiz vardı. Biri yalnızken de günah işlemeye utanırdık. İkincisi de Allahü Teala'nın verdiği az rızka razı olurduk. Bu ihsanlar sizin hakkınızdır. Yaratılanı hoş gör. Sual: Yunus Emre'nin Yaratılanı hoş gör yaratandan ötürü sözüyle, Hazreti Mevlana'nın Putberest olsan da gel sözü, kafirleri sevmeyi teşvik etmiyor mu? Cevap: Hayır. Yaratılanı sev denmiyor, hoş gör deniyor. Çünkü onu da yaratan Allahü Teala'dır. Yasak olan itikatlarını sevmek, kafirliklerini beğenmektir. Kafirliğini hoş görerek dost edinmektir. Bunun haricinde kafirleri de incitmemek, onlara iyilik etmek gerekir. Çünkü bir hadisi şerif meali şöyledir. Kafir Müslüman bütün insanlar Allah'ın iyalidir. Çoluk çocuğu gibidir. Allahü Teala'nın en çok sevdiği kimse onun iyaline iyilik edendir. Cihari Yarı Güzindeki bir hadisi şerif meali de şöyledir. Ya Ali, kafir de olsa komşuna ikram et. Kafir de olsa misafire ikram et. Anaya babaya kafir de olsalar ikram et. Dilenciyi kafir de olsa reddetme. Yaratılış bakımından insanlar birbirine eşittir. Hiçbir ırk diğerinden üstün değildir. Üstünlük takvadadır yani Müslüman olup haramlardan daha çok sakınan daha üstündür. İki hadisi şerif meali. İnsanlar insan olarak bir tarağın dişleri gibi eşittir. Rabbiniz bir, babalarınız, dininiz ve peygamberiniz de birdir. Arabın acemi, acemin araba üstünlüğü olmadığı gibi kırmızının karaya, karanın kırmızıya üstünlüğü yoktur hiçbir milletin diğerine üstünlüğü yoktur. Ancak takva yönünden biri diğerinden üstün olur. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin Gel, gel, her kim olursan ol gel. Müşrik, mecusi olsan veya puta tapsan da gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. Tövbeni yüz defa bozmuş olsan da gel demesi, gel sana Müslümanlığı öğreteyim de gerçeği gör demektir. Gel de kafirliğine devam et demek değildir.